Teşekkür ederim memur bey.
Yalnızca beş dakika lütfen.
Akbabalar nasıl da üstüme üşüşmeye başladılar.
Susmakla en doğru şeyi yapıyorsun.
Buraya kadar beni takdir etmeye mi geldin?
Ben testi kırılmadan söyleyeceğimi söyleyeyim de gerisini sen düşün. Bu dakikadan sonra susmazsan Mustafa için de senin için de iyi olmayacak.
Siz beni tehdit edecek durumda mısınız?
Seni ilk gördüğümden beri didikliyorum. Hikayeni çok iyi biliyorum Hacer Ovacık.
Eskiden ne iş yaptığımı mı öğrendin?
Ne iş yaptığını ben biliyorum. Ailen biliyor mu? Gümüşhane'deki annen. Ha? Ona gidiyordun değil mi? Belki de son kez görmek için. Hala senin Almanya'da evli olduğunu mu zannediyorlar? Her şeyi biliyorum gördüğün gibi.
Kes sesini.
Sen mutlu mesut bir hayat sürmek için tut Almanya'ya git.
Sus!
Kocan olacak aşağılık herif para için seni ona buna pazarlasın.
Bana bak, gebertirim seni.
Otur. Otur. Nerede olduğumuzu unutma. Biz aynı taraftayız. Ama bir kelime daha edecek olursan kaçacak yerin kalmayacak. Almanya'daki seni arıyor. Onda derin izler bırakmışsın. <laughs> Hala evli görünüyorsunuz. Bir telefonla yerini öğrenir. Seni bulur, bulunca da çok mutlu olur.
Tamam kes. Anladım. Konuşmadım zaten.
Aferin. Aferin. Buradan sorunsuz çekip gitmek istiyorsan sesini keseceksin. Mustafa senin hayatını değiştirdi. Karnında bebeğini taşıyorsun. Ona çok şey borçlusun.
Ne oluyor ya?
Altına korkudan.
Senin ben var ya, ödümü kopardın hayvan herif.
Tırsık.
Sen kendine bak. Kaçacak delik aradın.
Dur lan. Dur damarını kaldıralım.
Erdoğan.
Daha yatmamışsın.
Sen de yatmamışsın. Gözyaşının sebebi Mustafa mı yoksa?
Evet, onun için. İnsan nasıl bu kadar değişir diye üzülüyorum. Nasıl böyle insanlıktan çıkar? Nasıl böyle bir adama dönüşür? Bu olaydan sonra hepimiz çok değiştik. Ama birinin canına kıymak, bile bile kötülük yapmak, canına kastetmek.
Düşün artık. Senin için yapamayacağı yok. Of Fatmagül, özür dilerim. Özür dilerim. Mustafa gölgesinin devamlı aramızda olduğunu bize zevkten dört köşe olurdu herhalde.
E yapma o zaman.
Elimde değil Fatmagül. Elimde değil. Kıskanıyorum. Evet, bu hastalıklı bir şey. Ama o herifin isminin hala seninle anılıyor olmasına dayanamıyorum. Gözyaşının sebebinin ne olmasına dayanamıyorum.
Nedenini söyledim sana.
Biliyorum, biliyorum haklısın da ama işte...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.